Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Esra Balamir hakkında, Dilan Polat hakkında söylediği sözlerle ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Esra Balamir, Dilan Polat adına çok üzgünüm, pembe dizi izler gibi baktım diyerek açıklama yaptı. Günlerdir gündemden düşmeyen Dilan Polat'ın geçmişte iş bulmak için kendisinden yardım istediğini dile getiren Esra Balamir, önceki gün Nişantaşı'nda görüntülendi. Dilan Polat hakkında lüks içindeki hayatını görünce sosyal medya kurgusu sandım, şöhret zehirli bir şey diye yanıtladı. Suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesi, vergi usul kanunu ile futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlenmesi kanunlarına muhalefet suçlarından soruşturma başlatılan Engin ve Dilan Polat çiftinin de aralarında bulunduğu 18 şüpheliden 12'si tutuklanmıştı. Tutuklananlar geniş güvenlik önlemleri altında Silivri'deki Marmara Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na getirilmişti. Dilan Polat'ın geçtiğimiz yıllarda fotoğrafçılığını yaptığı sunucu ve oyuncu Esra Balamir, Nişantaşı City'de görüntülendi. Tarzıyla dikkat çeken oyuncu tek taş yüzük takmayı sevdiğini söyleyip onları kendim aldım. Kuyumcum bile ileride taksitle alıyorum. Yatırım amaçlı değil, takmak için alıyorum dedi. Balamir pahalı aksesuarlarla dışarı çıkarken endişeniz oluyor mu sorusuna Adanalıyım, hiçbir şeyden korkmuyorum. Tabii gittiğim yere bağlı. Alakasız bir semte gitsem kendi alanım dışında belki ürkerdim. Bana gelene kadar soyacak kimler var yanıtını verdi. Esra Balamir para aklama iddiasıyla cezaevinde olan eski fotoğrafçısı Dilan Polat için çok üzgünüm onlar adına, çocukları var, hiç kimsenin kötülüğünü istemem, hayat tercihlerden ibaret, pembe dizi izler gibi baktım. Eskiden tanıyorum, şaşkınlıkla baktım, güzellik merkezi var, acaba ondan mı oldu dedim. Sonrasında çıkan tabloda olanlar çok üzücü. O hayatını görünce sosyal medya kurgusu sandım. Şöhretin zehirli olduğunu söyleyen oyuncu, belli bir popülariteden sonra şöhret zehirli bir şey. Sadece Dilan için söylemiyorum. Herkes konuşulmak ve dikkat çekmek istiyor. Telefon insanları zehirliyor ifadelerini kullandı. Eskisi kadar hırslarım yok diyen oyuncu, zamanında zehirlenmeyi yaşamıştım. Hastalıkla birlikte bazı şeylerin benden daha önemli olmadığına karar verdim diyerek de konuştu. Bir anda olabilecek bir şey değil. Geçmişte iş bulmak için yardım istemişliği vardı. Klibimin fotoğraflarını çekti. İki çocuğu bırakıp çok üzücü dedi.
Dilan Polat'ı magazin dünyasıyla tanıştıran Esra Balamir daha önce de şu ifadeleri kullanmıştı. Dilan bir şekilde bana ulaştı. Ben fotoğrafçıyım dedi. Demet Hanım'ın doğum fotoğraflarını çekmek isterim dedi. O dönemde bir organizasyon vardı. Fotoğrafçı lazım mı diye sordum. Evet dediler. Ben de Dilan'ı çağırdım. Toplu taşımayla geleceğim, beni alır mısın dedi. Kendisini gittim otobüs durağından aldım. Oradan çekime gittik. Demet Akalın ile tanıştı. Daha sonra Demet'in akşamları sahne programlarının fotoğraflarını çekmeye başladı. Biraz zaman geçtikten sonra sosyal medyada prodüksiyonlu çekimler, güzellik salonları açmalar falan başladı. Bu süreç 4 yıl kadar sürdü. Nereye gitsem Dilan'ın billboardlarını görüyordum. Çünkü ben 10 sene güzellik salonu işlettim. Başarılı olamadım. Ama Dilan'ın tarzı farklıydı. Kafaya dolar takmalar, reklamlar, şovlar, şaşırdım. Sonra bu olaylarla gündeme geldi. Dizi izler gibi izliyorum yaşananları. Benim tanıdığım Dilan Polat fotoğraf çekiyordu. Öyle çok ekonomik gücü olan bir insan değildi. O aradaki sürede ne oldu, nasıl bu kadar yürüdü bilmiyorum. Çünkü bana çok ihtiyacım var, yardım eder misin diye geldi. Ben de elimden geldiğince yardımcı oldum. Sonrasında da hiç görmedim. Bu yaşananlar 4-5 yıl önce, geçen zaman çok da değil. Dilan'ın çekimlerine hiç para vermedim. Çevre yapmak için yapıyordu bu işi. Fotoğraf makinesinde eşi almış. Buradan bir iş yapmaya başlamış. Dilan ile koptuktan sonra hiçbir iletişimim olmadı. Kendisi vefasız bir insan. Beni arayıp sana nankörlük yaptım, helallik istiyorum dedi. Ama ben konuşmak istemedim. Eskiden nerede oturduğunu da biliyorum. Bir apartman dairesinde yaşıyordu. 1+1 daireydi. Eşini de çok az tanıyorum. Sakin bir çocuktu. Dilan Polat şöhret zehirlenmesi yaşayınca ipin ucunu kaçırdı diyerek de yanıtladı. Esra Balamir hakkında en son çıkan haberlerden bahsettik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler.